Güzellik bugün bir görüntü meselesi haline geldi. Temsilden kastettiğim de tam olarak bu görüntü yani. Eskiden bir şeye güzel olduğu için bakılıyordu. Şimdilerde bakıldığı için güzel sayılıyor olabilir. Filtreli bir selfie doğal bir manzaradan daha çok beğeni alıyorsa hangisi daha güzel diye bir soru gelir akla. Günümüzde güzellik ekrandan, posttan, story'den tanımlanıyor. Yüz oranı uygulamaları, dudak kalınlığı filtreleri, Photoshop efektleri hepsi aynı mesajı veriyor. Güzel olan normlara uyandır. Peki normları kim belirliyor? Algoritmalar. Yani tuhaf bir yere varıyor bu iş. Böylece güzellik tıpkı Morin'in dediği gibi gerçekliğin yerine geçiyor. Gerçek imgelerle temsil edilir ve bu temsil zamanla gerçekliğin yerini alır diye ekliyor Morin. Peki güzellik gerçekten nedir? Güzellik bazen bir heykelin oranlarında, bazen bir annenin yorgun gülümsemesinde, bazen de kendi aynanda gördüğün bir detayda saklı olabilir mi?